Neden garip garip ötersin bülbül?
Bozlağın ustası Muharrem Ertaş bu sözleri havalandırdığında sanki gelecek yılları görmüştü. Gelecek yıllar. Garip ve göçmen bir bülbülün oradan oraya savrulduğu ama savrulurken de o muhteşem ötüşünü ve yaralı yüreğinde yaşattığı güle olan aşkını hiç yitirmediği yıllar. O bozlakta Neşet Ertaş'ın bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırtıllar Köyü'nde başlayan ve İzmir'de son bulan yetmiş dört yıllık hayatının çok kısa bir özetiydi sadece. Aslında sadece onun mu? Babası da dahil abdal geleneğini sürdüren tüm gariplerin ortak yazgısı da üç aşağı beş yukarı aynı değil miydi? Neşet Ertaş'a pek çok lakap takılmıştır. Aşık, garip, abdal, Bozkır'ın tezenesi ve kendi deyimiyle kara yüzlü bunlardan sadece birkaçı. Ama garip bir bülbül olmak da ona en az bu lakaplar kadar yakışmıyor mu? Kırtıllar Köyü'nde vefasını görmedim dediği dünyanın havasını ilk kez soluduğu andan itibaren İbikli Köyü, Tefek Köyü, Kırık Soku Köyü, Yerköy, Kırıkkale, Kırşehir, İstanbul, Ankara, Almanya ve İzmir'e kadar göç göç işlenen bir hayat, garip bir bülbülden başka kime yakışır ki? Babasının peşi sıra köy köy, kasaba kasaba, düğün düğün dolaşmaya daha beş yaşındayken başladı Neşet Ertaş. Kah zil çalıp oynadı, kah kemanıyla büyük ustaya eşlik etti, kah sesiyle gönülleri coşturdu.
Öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bile.
Bozkır sert, bozkır haşin, bozkır acımasız. Tozun toprağın birbirine karıştığı, bazen uçsuz bucaksız kıraç toprakların göz alabildiğine uzandığı bir coğrafya bozkır. Bozkır insansa tüm bu zor şartlara karşın bir o kadar uysal, bir o kadar gönül insanı, bir o kadar aşık. Öyle olmasa gariplere kucak açar mıydı yüzlerce yıl? Kendi acılarını büyülü bir süzgeçten geçirip bal eyleyen abdalları bağrına basar mıydı? Abdallar da insan sevgisiyle dolu sazları ve sesleriyle karşılık verir miydi onlara? Tüm insanlığa karşı duyulan bu sevgi yüreğini öyle yumuşatır ki gariplerin, daha çocuk yaşlarda aşık eder onları. Tıpkı Neşet Ertaş'ın üç yaşında tattığı aşk gibi.
Biz kime aşığız? Güzele aşığız. Güzel kim? Elbette insan diyerek ilan eder aşklarını büyük usta. Sonra mı? Sonrası malum. Ona zülüf dökülmüş yüzeyi, Zahidemi, kendim ettim kendim buldumu, gülüşün gülden güzeli, neredesin seni, Leyla'yı ve daha nicelerini havalandırtan aşklar. Neşet Ertaş ellili yıllara gelindiğinde artık bir delikanlıdır. Gittikçe zorlaşan hayat şartları onu doğumundan itibaren hem maddi hem de manevi olarak doyuran bozkırdan kopmaya zorlar. Orta Anadolu düğünlerinin vazgeçilmez unsuru abdallar için zor zamanların başlangıcıdır bu yıllar. O da tek sermayesini yani sazını eline alıp İstanbul'a gider. Tek isteği biraz para kazanabilmektir ama İstanbul'da geçen birkaç günün ardından artık karın tokluğuna bile çalışacak hale gelmiştir. Kaderin bir cilvesi olsa gerek, kapısından içeri adım attığı Şençalar plakta söylediği ilk bozlak olan "Niye garip garip ötersin bülbül" ona şöhretin kapısını aralar. Hem karnı doyar hem cebi biraz para görür. Ama Bozkır'ın dinginliğinden sonra İstanbul'un hoyratlığına bir türlü alışamaz. İlk plağını doldurduktan iki yıl sonra baba ocağına geri döner. Hiç nota bilmeyen, sadece içinden geldiği gibi çalıp söyleyen Neşet Ertaş'a talih ikinci kez Ankara'da güler. O yıllarda radyoda çok sevilen Yurttan Sesler programında şansını denemek için bu kez Ankara'ya gider. Ankara Radyosu'nun kapısından girdiği andan itibaren bu taş bina onun evi olur. Neşet Ertaş, tüm Türkiye'nin tanıdığı bir sanatçıdır artık. Ankara yılları dolu doludur. Aşık olur, evlenir, hem radyoda hem pavyonlarda çalar, söyler. Yıllarca babasından öğrendiği saz tekniğini şehirli insanın beğenisine göre geliştirir. Hem de hiç yozlaştırmadan. Sazına hakimiyeti, kendine has orijinal tavrı, teknik üstünlüğü, yorum gücü ve en önemlisi de okuduğu her eseri iliklerine kadar hissetmesi onu genç yaşta kitlelerin sevgilisi yapar.
Kesik çayır biçilir mi? Soğuk sular içilir mi?
Ama daha doğduğu andan itibaren genlerine işleyen, derisinin rengine yapışan kara talih, üstelik her şey bu kadar da yolundayken ve güzelken bir kez daha ortaya çıkar. Bir gece sahnedeyken felç geçirir. Büyük usta bu sağlık sorunuyla birlikte hayata küser. Alır başını bu kez gurbetin en acı olduğu yere, Almanya'ya göçer ve kalın bir sis perdesi kaplar her yeri. Neredeyse sonraki yirmi yıl boyunca, yani iki binli yılların başına kadar Neşet Ertaş bu kalın sis perdesinin ardında kaybolur. Eski sağlığına kavuştuktan sonra bile kapandığı inzivadan çıkmak istemez. Sanki yüzyıllar önce adı sanı belli olmayan, sadece abdal olarak adlandırılan ataları gibi Neşet Ertaş adını silmek ister hafızalardan.
Tek çabası ekmek içindir. Çocukluğundan beri alıştığı işi yapar. Kurduğu orkestrayla Almanya'da düğünlerde çalar, söyler. Neşet Ertaş hiçbir zaman medyatik olma isteği duymadı. Geçim derdiyle aşk hariç, şöhret ve siyaset gibi hiçbir dünyevi mesele onun ilgisini çekmedi. Tek derdi bozlak söylemekti. Hepsi o kadar.
Bu ayrılık sana da mı kâr etti? Ağla sazım ağlanacak zamandır vay vay.
Tamamen unutulmuşken, hatta hakkında öldü diyenler çoğalmışken bir mucize olur. iki binli yılların başında yıllardır kendisini Türkiye'de konser vermesi, albüm çıkarması için ikna etmeye çalışanların ısrarlarına daha fazla dayanamaz ve Türkiye'ye döner. Onca yıl kaldığı Almanya'daki kozasında daha bir olgunlaşmış, sanatının gücünü birkaç misli artırmıştır büyük usta. Konserler, televizyon ve radyo programları, albümler, röportajlar, belgeseller derken onu seven, özleyen, tanımak isteyen hayranlarıyla tekrar kucaklaşır. Onlardan yıllarca uzak kalmış olsa da gönülden gönüle görünmeyen bir yolla bağlıdırlar ne de olsa.
Neşet Hocam gibi bir insana gerçekten T R T Genel Müdürü olarak böyle bir ödülü takdim etmekten hem gururluyum hem onur duyuyorum.
Neşet Ertaş üstadımızdan yani şu Gönül Dağı'nı dinlemeden ayrılacak mıyız yani? Bir Gönül Dağı'nı dinleyelim.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özüme sel gizli gizli.
Neşet Ertaş hayatının son on yıla yakın zamanını Türkiye'de geçirdi. O çok ünlü olduğu gençlik yıllarından çok daha ünlüydü ama hiçbir zaman bunun sarhoşluğuna kapılmadı. Ömrüm aşk derdine çare aramakla geçti dedi, çaldı, söyledi. Türkülerini dinlerken ağlayanları ben sizi ağlatmak için değil, anlatmak için çalıyorum diyerek güldürdü. Ömrü boyunca çok ah çekti. Ah içinde çok şey var. Ah anlaşılsa diyerek o ahı anlatmak istedi. Ve garip bülbül hüzünlü bir Eylül günü son göçü için çırptı kanatlarını. Son kez vurdu sazının tellerine. Yalan dünyaya son bir diyeceği vardı.
Pop olsun, ötek olsun, kim söylerse söylesin. Yeter ki içinden gelerek söylesin. Yeter ki sözlerini eksik yapmasınlar. Müziğini özüne uygun yapsınlar. Özünü kaybetmesinler. Benim istediğim bu.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.